Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen anlaşmayı duyurdu. Mısır'la dev bir adım attık. Değerli izleyenler, Avrupa Birliği, Mısır ve İsrail arasında İsrail gazının Mısır'da sıvılaştırılarak Avrupa'ya ulaştırılmasına yönelik Kahire'de imzalanan mutabakat zaptı hakkında von der Leyen söz konusu anlaşmayı dev bir adım olarak nitelendirdi. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Rusya-Ukrayna savaşından dolayı gıda tedarikinde meydana gelen sıkıntılar nedeniyle kısa vadede tahıl stoklarının artırması için Mısır'a 100 milyon avro bütçe sağlayacaklarını belirterek, önümüzdeki yıllarda bölgede tarım, sulama ve suya 3 milyar avro bütçe ayıracağız dedi. Resmi ziyareti kapsamında başkent Kahire'ye gelen Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen, Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi tarafından makamında kabul edildi. İkili görüşmenin ardından düzenlenen basın toplantısında konuşan von der Leyen, savaştan sonra gıda güvenliğinin durumunu görüştük. Mısır'ın yanında duracağız ve kısa vadede tahıl stoklarını artırması için 100 milyon dolar yardım sağlayacağız ifadelerini kullandı. Orta ve uzun vadede Avrupa Birliği'nin yatırımlarıyla yerel gıda üretiminin yenilenmesi ve artırılması konusunda da masaya yatırıldığını ifade eden von der Leyen, önümüzdeki yıllarda bölgede tarım, sulama ve suya 3 milyar avro bütçe ayıracağız diye konuştu. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen, Cumhurbaşkanı Sisi ile enerji güvenliği ve arzının artırılmasının yanı sıra Rusya'ya olan bağlılıktan kurtulmaya yönelik Avrupa Birliği'nin hamlesini de ele aldıklarını belirtti. Avrupa Birliği, Mısır ve İsrail arasında İsrail gazının Mısır'da sıvılaştırılarak Avrupa'ya ulaştırılmasına yönelik Kahire'de imzalanan mutabakat zaptına da değinen von der Leyen, söz konusu anlaşmayı dev bir adım olarak nitelendirdi. Öte yandan Cumhurbaşkanı Sisi de uluslararası gıda krizinin özellikle de yansımalarından en çok etkilenen ülkeler üzerindeki etkisini azaltmak için uluslararası işbirliğinin gerekliliği ve bu ülkelere yardım etmek için teknik ve finansal destek sağlamanın önemi konusunda mutabık kaldıklarını kaydetti. Sisi ayrıca von der Leyen'le görüşmesinde terör, yasa dışı göç ve HDS barışı meselelerine de değerlendirdiklerini ve söz konusu başlıklarda Avrupa Birliği ile mevcut koordinasyonun sürdürülmesi konusunda anlaştıklarını aktardı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşça kalın.